Bazen bir insanın hayatı bir paragrafta çöker. Bazen bir cümlede kurtulur. Anton Çehov'un kısa hikayeleri insan doğasının küçük ama derin kırılmalarını yakalar. Bu elli iki hikaye, yoksul köylülerden aristokratlara, memurlardan sanatçılara uzanan geniş bir panorama sunar. Çehov'un gücü olaylarda değil, ayrıntılardadır. Bir bakış, bir sessizlik, bir yanlış anlama bile kaderi değiştirebilir. Hikayelerin çoğu gündelik yaşamın sıradanlığına dokunur. Ama bu sıradanlık insanın umudu, bencilliği, yalnızlığı ve düşleriyle birleştiğinde evrensel bir duyguya dönüşür. Çehov hiçbir karakterini yargılamaz. Sadece onları ışık altında bir an durdurur ve okura gösterir. Küçük hayatların büyük hikayeleri bazen tek bir nefeste gizlidir. İzlek'e abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.